Dün enflasyon gelince 8.3 Amerika'da. Yani aslına bakacak olursan çok da büyük farklar yok ama yani beklentilerin bayağı bir aksine gelmiş oldu, bir gelişme oldu. Bir de zannediyorum orada çekirdek enflasyonun da böyle 5.9'dan 6.3'e doğru çıkmış olması da biraz etkili oldu. Yani bu iş böyle katılaşma var fiyatlarda, enflasyon daha sürecek. Öyle beklendiği gibi hemen 2023 başında ilk çeyreğinde tekrar aşağı iniş olmayacak. Muhtemelen 3.5'lardan 3.75'lerden Amerikan 10 yıllıkları pardon faiz oranları, Fed'in faiz oranı 4-4.5'a doğru gelecek. Amerikan 10 yıllıkları da şey kalacak, yüksek kalacak. Bu da borsaları kötü etkileyecek filan. Ortam bir karıştı. Çarşı karıştı. O ne olur? O çünkü yani Kore wonunu da, ne bileyim Tayland bahtını da hepsini ilgilendiriyor. Japonya dedi ki ben belki bir müdahale ederim filan dedi. Belki şu sıralarda da müdahale de gelmiştir. Bilmiyorum, oralar tabii erken açılan piyasalar. Yani yen biraz dolar karşısında değer kazanıyordu. Ama euro karşısında tekrar dolar bir değer kazandı. Nasıl olsa artık herhalde Fed bundan sonra 75 baz puandan hayatta vazgeçmez. Hatta bu 100 baz puana da çıkar mı tartışmaları da bir yanıyla başladı. İstersen buradan biraz başlayalım. Hani böyle özet özet gidelim. Ben böyle alıp bütün şeyleri özetlemeye çalışmayayım, girizgah yapmayayım. Buradan başlayalım, sonra da içeriye girelim. Yani içeride de şunu da söyleyip de bırakayım sana sözü. Valla bütün ne konuştuysak hemen hemen onlar çıktığı için geçen sefer de sen de dedin ki ya kendimizi de çok mu tekrarlıyoruz acaba dedin. Çünkü krediye erişim sorunu ağırlaşarak devam ediyor. Üretim yavaşlayacak dedik. Sanayi üretimi hakikaten baktığımızda %6'nın üzerinde bir daralma oldu aylık bazda. Yıllıkta da yani çok küçük bir artış var. Öbür tarafta hani yani işler piyasadaki durgunluk hani perakende tarafta da sıkıntılı olarak gidiyor gibi. Orada da bir aylık bazda bir düşüş var. Yani bir istersen bu şeyden dışarıdan başlayalım diyeceğim. Sonrasında da içeriyle devam ederiz ama şu anda acaba Ali Ağaoğlu ile olan bağlantımızı kaybettik mi diye de bir yanıyla düşünmeden edemiyorum. Belki Ali'nin tekrar bağlanmasına kadar ben özellikle dün mesela dün akşam İstanbul'da İkitelli'de sanayicilerle bir aradaydık. Hani bir numaralı karın ağrısı nerede, baş ağrısı nerede diye sorduğumda hepsi birden finansmana erişim dediler ama gerçekten bunu hani tekrar tekrar vurgulamak fazla bir fayda da getirmiyor. Geçen sefer ne yapılması gerektiğine ilişkin de uzmanlardan da aldığımız görüşleri de paylaştık. Aman nakit akışına çok dikkat. 2 dakika bile nefessiz kalsak en güçlü bünyeler bile yığılıp kalabilir diye sen de söyledin. Uzmanlardan da dostlardan da eski bankacılardan da görüşleri aktardık. Onun için istiyorsan bu Fed'le başlayalım.
Başlayalım yani şöyle 20-21 önümüzdeki hafta 21'inde açıklanacak herhalde Fed'in kararı.
Evet.
Görünen o ki 75 baz puan kesin. Yani artık ona pek fazla şey yok.
Evet.
100 baz puan, 100 baz puan Fed'in biraz kendini inkarı olur. 25 baz puanla başlamış birisinin 75 yerine 100'e çıkması biraz hani 75'e tamam anladık iyi hoş gidiyor da yani 100 dediğiniz zaman hakikaten ne oluyor deyip bir kazık fren ihtimali artar.
Hı.
Onun olmasını da istemezler.
Ha, anladım.
Yani 75 baz puanı piyasa fiyatladı.
Peki masada mı değil mi yani? Seçenek olarak mı?
Bence değil. Bence değil. Yani bence basiretli bir merkez bankacının yapmaması gereken, 25'i de yapmaması gerekiyordu da hadi geçtik onun üzerinden bayağı bir zaman geçti.
Değil. Hı.
Bugün 100 yaparsanız temelde bu enflasyonun oluşmasının arkasında bugüne gelmesinde diyeyim, gelmesinde Fed'in bedava para politikasının büyük katkısı var. Neden?
Hı hı.
Nereden dersen bazı yukarıya çektiler o bedava parayla. Hemen hemen her alanda bazı yukarı çektiler. O bedava parayla çıktı. Onun üzerine arz şokları gelince bu iş iyice zıvanadan çıktı diyeyim enflasyon tarafında. Şimdi arz şoklarını düzeltici çok fazla adım maalesef dünyada yok. Evet, emtia fiyatları önemli oranda gerilediler.
Hı.
Petrol, doğalgaz dışında diyelim.
Evet.
Ham madde fiyatları, endüstriyel metaller, tarımsal emtia tarafında önemli gerilemeler oldu. O biraz resesyon fiyatlaması, biraz o Fed'in parası, bedava parasının sonuna gelmesi falan derken orada bir gerileme oldu.
Hı hı.
Onlar arz tarafındaki enflasyon baskısını bir nebze olsun azaltıyorlar. Ama doğalgaz ve buna bağlı olarak Avrupa bazında elektrik çok ciddi bir sorun olmaya devam ediyor.
Evet.
Orası henüz daha kolay kolay değil, henüz daha çözülecek gibi görünmüyor. Hatta beni biraz da şaşırtan ve bir anlamda endişeye iten ama kendi adıma bir beklentim, bir iddiam vardı. Onu kuvvetlendiren bir durum var. O da şu: yaz aylarında bile devletler ellerindeki stokları kullanmaya başlıyorlar veya bunları nasıl kullanacaklarına dair açıklamalar yapıyorlar. Elektrik enerjisi ve tasarrufuna yönelik kampanyalara şimdiden başladılar. İşte 19 derecenin üzerinde olursa komşunuzun evi bize ihbar edin diyen devletler var. De bunlar Ağustos ayında yapıldığı için hani kışa hazırlık mı? Evet. Çözebilir mi? Zor. Benim oradaki iddiam ne? Benim başta Almanya olmak üzere, ama Almanya en önemlisi. Ya doğrudan ya da işte proxy denilen kendi adına bu işi yapacak olan ülkelerle Rusya ile masaya oturacaklar diye düşünüyorum. Çünkü iş hakikaten ben öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Öyle mi? Çok önemli bir tespit.
Tespit değil, bu bir tahmin sadece. Tespitten öte bir tahmin.
Evet, yani onu diyorum.
Ha.
Yani tespit doğru olmadı.
Ha. Ben
Evet, tahmin. Beklenti.
tamam. Benim beklentim o çünkü baktığımızda bu iş denklem olarak çok zor bir denklem.
Hı hı.
Yani çözülmesi çok zor. Önemli altyapı yatırımları gerekiyor. Bu alt yatırımlara paranız bile olsa yapamıyorsunuz hemen. Yani ve konuştuğumuz şeyler doğalgaz, petrokimya tesisleri öyle şakaya gelir yerler değil. Durup dururken bunları alelacele yapamıyorsunuz maalesef. Sıkı güvenlik önlemleri alarak yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde patlıyorlar.
Hı.
Yani patlayınca hem para boşa gidiyor hem iş bir daha uzuyor. Yani onun için olmazsa olmazlarını yerine getirirken süre uzuyor. O da bu kış aşmaları zor. Var olan altyapıyı kullanacakları çözümler konusunda masaya oturacaklar diye düşünüyorum. Almanya doğrudan Rusya'dan almıyor olsa bile işte komşu ülkeleri üzerinden diyeyim, Polonya, Macaristan, özellikle Macaristan üzerinden bir akım, akış sağlayacak şekilde bir görüşme, anlaşma masasına oturulacak gibi bir his var içimde benim.
Hı.
Histen öte biraz tahmin bu. His ayrı bir şey. Bunların dışında dediğim gibi emtia fiyatlarında evet arz yönlü enflasyon baskısı görece olarak azalıyor ama Fed'in 75 şey garanti olunca ve enflasyon aslında çok da kötü gelmedi. 8.1 beklenirken 8.3 geldi.
Evet.
Beklentilerden yukarıda gelmiş olması 75 baz puan ihtimali çok kuvvetlendirdi. Onun etkisiyle yani bütün dolar bazlı fiyatlanan diyeyim her şey değer kaybettiler.
Hı hı.
Yani borsa, emtia grubu, hatta euro dolar yani 1.0 1.80'e çıkmıştı. Şimdi 1.0'lı sıfırlarda hemen hemen 99'larda.
Hı. Hatta 99.
Tabii bu arada evet, yani bu arada şey yapalım.
Evet.
Bundan sonra da tarihini şey yapalım, kaydedelim bu konuşmalarımızı, sohbetlerimizin. Çünkü tarih kayınca başka zamanlarda farklı tahminlermiş gibi geliyor. Bugün 14 Eylül. Yani 14 Eylül itibariyle, 2022 itibariyle konuşuyoruz.
Aynen.
Tam da yayını yaptığımız saatte şu anda tam 1.0009 parite, yani 1'de. 1'e 1'de şu anda. Yani Fed'in 75'inin fiyatlaması biraz hani 50 olur mu ya çok yaklaştı piyasa, onu istiyor ama 75 geleceği için negatif tarafı daha ağır bastı. Hemen hemen dediğim gibi bütün emtia grubunu, özellikle endüstriyel metalleri bir tarafa, onları olumsuz etkiledi. Resesyon fiyatlandığını düşünmüyorum. Yani o bir saptama olarak söyleyeyim onu. Henüz daha böyle majör bir küresel resesyon fiyatlanmıyor diye düşünüyorum.
Hı.
Eğer fiyatlanıyor olsaydı endüstriyel metallerdeki düşüşler çok daha sert ve daha Toparlaması zor düşüşler şeklinde karşımıza çıkardı. Onları görmüyoruz. Hakeza petrol tarafı işte Amerika'daki stoklarla ilgili verilerle bir parça geriledi ama çok böyle kalıcı olması zor. 90 doların altında büyük ihtimalle OPEC Plus savunacaktır. Başta Suudiler olmak üzere ki onlar da yeni rekorlar kırıyorlar.
Hı.
11 milyon varilin üzerine çıktılar günde.
Hı.
Buna rağmen hani çok da fazla aşağı inmesine izin vermeyecekler diye düşünüyorum. Bir küçük not, hani bu biraz önümüzdeki dönemi etkiler mi etkilemez mi ama Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki çatışma çok hoş olmayan bir haber. Hem oradaki can kayıpları açısından ki bir barışa doğru giderken böyle bir can kaybının olması bence üzücü bir durum.
Aynen öyle. Evet.
Ama bununla birlikte hani önümüzdeki dönemde Gürcistan, Rusya veya belki Çeçenistan gibi bir ihtimal ortaya çıkarsa Rusya'nın etrafında küçük sıkıntılı bölgeler yaratılmaya mı çalışılıyor gibi bir endişe bende oluşmaya başlıyor. Yani bu da önümüzdeki dönem için biraz daha Rusya'nın farklı cephelerde de uğraşmasına sebep olup biraz daha fazla yormaya çalışıyor olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Yani stratejik bir hamle de olabilir, bilmiyorum.
Hı.
Çünkü bu tip durumlarda hani hep çok sevdiğimiz bir laf ya, o zamanlama manidar.
Evet.
Benim için hani bunlar zamanlama manidar olaylar. Onları biraz izlemekte, evet, onları biraz izlemekte fayda var.
Kategorisine girecek olaylar.